Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Watsons Nisan sürpriz kutusunu inceleyeceğiz. Bakalım bu ay içinde neler var. Genelde ürünler kırık, dökük, akmış bir vaziyette geliyor. Bu sefer ilk defa sarılmış bir şekilde geldi. İçinden böyle bir e, duş jeli çıktı. Duş kremi çıktı daha doğrusu. Dicora Urban Fit. İlk defa duydum bu markayı. Yoğurtlu ve salatalıklı. Gliss markasının bir tane şampuanı çıktı. Kırık uçları mühürleyen şampuan. Üzüm çekirdeği yağlıymış. Yıpranmış saçlar için. Derminix markasının bir tane micellar suyu çıktı. Makyaj temizleme suyu. Bu markayı merak ediyordum çünkü e, birden çıktı ve birçok cilt ürünleri var. Bu şekilde kaç mililitre? dört yüz mililitre. Bu arada e, duş kremi kaç mililitre? O da dört yüz mililitre. Şampuan da normal, hani o da üç yüz dört yüz, üç yüz altmış mililitre. Şöyle şurada yazıyor. Sinoz markasının bir tane e, güneş koruyucusu çıktı. elli faktör. Hiç kullanmadım daha önce. Ama denenebilir. Şöyle bir yoğunluğuna bakalım. Aa, bayağı yoğun. Bayağı yoğun. Müthiş yoğun bir güneş koruyucu. Daha önce kullanmadım ama kullanılabilir içeriğine bakılarak. Koyu halkalar içinmiş, koyu ışık. Daha önce bu üründen çıkmıştı. Kullandım, çok güzel kokuyor. Probiyotik'te nemlendirme kremi. Tabii ki hepimizin beklediği artık Revolution markasının Ultimate Nude serisi. Bunu swatchlayalım ya da farklı bir videoda swatchlarız. Bu ay altı ürün çıktı. Geçen ayki ürünlerden daha fazla. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ve ilk defa ürünler elime kırılmadan ulaştı. Şöyle göstereyim tek tek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.